Merhabalar, ben Sertap Gülsever. Bugün sizlere dünyaca ünlü bir öğrenci değişim programından bahsetmek istiyorum. Bu öğrenci değişim programı gerçekten çok çok ünlü olduğu için, Türkiye'de de sıklıkla yapıldığı için eminim hepimiz en az bir kere ismini duymuşuzdur. Yani Erasmus ya da Erasmus Plus programından bahsediyorum. Erasmus'ta, Erasmus Plus'ta aslında aynı program. Sadece Erasmus Plus programın tam ismidir. Peki neden Plus ismi eklemişler? Ondan bahsedelim öncelikle. Ee, Erasmus aslında ilk olarak sadece Avrupa için düşünülmüştü. Avrupa'da öğrenciler başka üniversitelere, başka yerlere gidip oranın kültürünü tanısınlar, dillerini öğrensinler, biraz kültür değişimi olsun gibi bir programdı. Fakat daha sonra başka ülkeler de katıldı. Avrupa dışında, Türkiye gibi, Çin gibi. O yüzden bir de sonuna Plus eklendi. Peki bu Erasmus Plus programı ne? Kimler katılabilir? Ne gibi şartları var? Ne kadar burs alıyoruz gibi konulara değinelim şimdi de. Videonun içeriğine geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone ol tuşuna basarak diğer programlardan anında haberdar olabilirsin ve bana da yardımcı olmuş olursun. Şimdi ise videonun içeriğine geçelim. Peki Erasmus nedir? Aslında Erasmus genel olarak e, her yönüyle bilinmemektedir. Türkiye'de genellikle Erasmus deyince ilk akla gelen Erasmus öğrenimdir. Yani e, Türkiye'den gidersin başka bir üniversiteye, o üniversitede bir ila iki dönem kalırsın. Oranın dilini, kültürünü öğrenirsin. Yabancı öğrencilerle tanışırsın ve geri dönersin gibi algılanmaktadır. Fakat Erasmus sadece bundan ibaret değildir. Aynı zamanda staj imkanı da sunmaktadır. Yani e, diyelim ki Türkiye'de mütercim tercümanlık okuyorsun. Almanya'da gelip bir mütercim tercümanlık bürosunda çalışabilirsin. Bunu ben mesela kendim yapmıştım. Gayet de memnun kaldım. Onun dışında eğer yüksek lisans ya da doktora öğrencisiyseniz burada gelip projelerinizi yapabilirsiniz ve Erasmus bursu alarak da destek sağlayabilirsiniz kendinize. İkinci sorumuz ise Erasmus'a kimler katılabilir? Erasmus'a katılabilmeniz için tabii ki öncelikle öğrenci olmanız gerekmektedir. Yani Türkiye'de herhangi bir üniversitede kaydınızın olması gerekmektedir. O kaydınızın olması maalesef ki yeterli değil. Aynı zamanda o üniversitede birinci yılınızı doldurmuş olmanız gerekmektedir. Fakat şu yanılgıya kapılmayalım. Öncelikle ben birinci yılımı bitireceğim, daha sonra başvuracağım gibi düşünmeyin.
Birinci yılınızda başvurabilirsiniz. Çünkü zaten Erasmus uzun uzadıya bir program olduğu için, yani başvuruları uzun olduğu için bir dönem öncesinden başvuruyorsunuz ve böylelikle ikinci, e, ikinci sınıfın ilk döneminde yabancı ülkeye gidebilirsiniz. Benim size tavsiye ettiğim de aslında budur. Çok beklememeniz. Çünkü dediğim gibi birçok sınavdan geçeceksiniz. Birçok e, kriteri sağlamanız gerekmektedir. Bu yüzden o kadar kolay olmayabilir. Belki ilk denemede olmayabilir. Bu yüzden ne kadar erken başvurursanız şansınız o kadar yüksek olur. Çok çok deneme şansınız olur. Kısaca tekrarlamak gerekirse öğrenci olmanız gerekmekte. Birinci yılınızı doldurmuş olmanız gerekmekte. Üçüncü kriter ise iyi bir öğrenci olmanız gerekmekte. Yani notunuzun, eğer lisans öğrencisiyseniz ortalamanızın dört üzerinden iki, yüksek lisans veya doktora öğrencisiyseniz ortalamanızın dört üzerinden iki buçuk olması gerekmektedir. Çok aşırı yüksek bir puan değil, yapılabilir bence. Daha sonra ise yabancı ülkeye gittiğiniz için bir e, dil seviyenizi kanıtlamanız gerekmektedir. Diğer bir konu ise Erasmus'a gideceğim ama ne kadar burs alacağım, bu burs bana yetecek mi vesaire gibi sorular olacaktır. Erasmus burs miktarı gideceğiniz ülkeden ülkeye değişmektedir. Yani bazı ülkelere daha çok para verirken bazı ülkelere daha az para vermektedir Erasmus. Mesela Türkiye'ye giden bir öğrenci ile Almanya'ya giden öğrencinin alacağı miktarlar çok farklı olacaktır. Ee, bu para bana yeter mi? Orada ekstra çalışmam gerekir mi sorusuna gelince hangi şehre gittiğinize göre değişir. Mesela Almanya olarak konuşursak benim gittiğim şehir küçük bir şehirdi. Bu yüzden kiralar uygundu. Ee, zaten yemek vesaire Almanya'da uygun. Bu yüzden bana yetmişti. Fakat büyük bir şehre gidersiniz, Köln, Frankfurt vesaire gibi. O zaman büyük ihtimalle para yetmeyecektir. Ama bu da bir sorun değil. Çünkü Almanya'da öğrenci olduğunuz zaman part-time çalışma izniniz oluyor. Ve bu part-time'la da rahatlıkla size yetecek parayı kazanabilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, aktifleştirmeyi unutmayın. Bunlardan birini de yapsanız olur. Hepsini yapmanıza gerek yok. Görüşmek üzere.